İyiliği, barışı ve sevgiyi reddeden, kötülüğü emreden şeytanın sonsuz güç sahibi olduğuna inanan kişilere satanist denir. Satanizm ilk kez Amerika'da görülmüş. bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra Batı Avrupa'da hızla yayılmıştır. Satanistler toplumdan izole bir şekilde yaşadıkları için yaptıkları ayinler ve ritüeller hakkında çok net bilgiler mevcut değildir. Ancak sizlere günümüze kadar ulaşmış ve birçok haber kaynağında yer almış korkutucu ve vahşi satanist cinayetlerinden bahsedeceğim. Satanist kardeşler olayı. Peru'da üç kardeş, karanlıkların efendisi olarak adlandırdıkları şeytandan emir aldıklarını söyleyerek öz annelerini korkunç bir ritüelle öldürüp parçalara ayırdı. Peru'da annelerinin gözlerini oyan ve bağırsaklarını deşen üç kardeş tüm dünyayı şok etti. yetmiş beş yaşındaki Theodora, cumartesi gecesi Peru'nun kuzeyindeki Andabamba isimli dağ köyünde üç çocuğu tarafından vahşice öldürüldü. Polis, gözleri oyulmuş ve bağırsakları deşilmiş halde bulunan kadının satanist ayinle öldürüldüğünü duyurdu. otuz sekiz yaşındaki Aureli, kırk bir yaşındaki Percy ve kırk altı yaşındaki Marcelina, annelerinin bedeninin parçalarını göle atarak kanında yıkanmakla da suçlanıyor. Bu üç kardeşten Percy, polise her şeyi apaçık itiraf etti. Bir akşam üç kardeşin de aynı anda rüyalarında kendini karanlıkların efendisi olarak tanıtan güçlü bir varlıktan annelerini öldürmelerini emrettiğini iddia etti. Üç kardeş bir süre bu durumu kendi aralarında konuştular ve annelerini öldürmeye karar verdiler. Peru'nun kuzeyinde bulunan Andabamba kasabasındaki dağlık alandaki köy evine giden üç kardeş yanlarında annelerini de götürdüler. Ellerini ve ayaklarını bağladıktan sonra önce canlı canlı kaşıkla annelerinin gözlerini dışarı çıkardılar. Ardından baygınlık geçiren annelerinin ölmek üzere olduğunu düşündüler. Karnını bıçakla yavaş yavaş kestikten sonra bağırsakları dışarı çıkardılar. Zavallı anne evlatlarının yaptığı bu korkunç işkenceye dayanamaz ve acılar içinde orada ölür. Satanist üç kardeş annelerini öldürmekle kalmıyor. Bir de onun vücudundan uzuvlar ve parçalar alıp gölde kanıyla banyo yapıyorlar. Eve baskın yapan polisin kamuoyuna verdiği bilgide üç kardeşin annelerini satanist bir ayinle öldürdükleri bilgisini veriyor. Tutuklanan üç kardeş müebbet hapis cezasına çarptırılırken kardeşlerden biri cezaevinde bileklerini keserek intihar ediyor.
Diğer iki kardeşin akıbeti bilinmiyor. Şimdi anlatacağım satanist cinayeti ise ülkemizde yaşanan bir olay. Kamuoyunda büyük yankı gören olay İstanbul Ortaköy'de Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşanmıştı. yirmi bir yaşındaki Şehriban C. eğlenmek için Taksim'e çıktı. Sabaha karşı saat sıfır beş sıralarında daha önce birlikte alkol aldığı Engin ve Ömer Ç. ile karşılaştı. İki genç Şehriban'ı satanizme çekmek istiyordu. Hava aydınlandığında Engin A. kız arkadaşı Zinnur D'ye telefon açıp paramız kalmadı, Ortaköy'e gel dedi. Öğle saatlerinde Zinnur'un getirdiği parayla şarap aldılar. Şaraplardan birini açtılar. Ardından Ortaköy mezarlığı yakınındaki ormanlık alana gittiler. Alkol alırken beş nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Engin A, Ömer Ç'ye, bugün ayın on üçü, şeytanla konuştum. Bir kurban istiyor. Deprem de onun işaretiydi. Ben Şehriban'ı seçtim dedi. Ardından Ömer, Şehriban'ın boğazını sıkmaya başladı. Engin yerde yatan Şehriban'ı tekmelerken Zinnur ise bacağından bıçakladı. Genç kız yarım saat kadar üç arkadaşının korkunç işkencelerine maruz kalınca dayanamadı ve olay yerinde hayatını kaybetti. Onun öldüğünü gören üç arkadaşı Şehriban'ı yakınlardaki bir kuyuya atıp oradan uzaklaştılar. Bu işin daha korkunç ve iğrenç yanı ise bu üç arkadaşın tutuklanmasından sonra yaşanıyor. Zira Şehriban'ın ailesi katillere iki yüz on bir bin T L'lik tazminat davası açtı. Mahkeme ise aileye tazminat verilmesini kabul etti. Ancak çok garip bir yolla. Tazminat hesaplama uzmanı bilirkişi Ahmet Tokat'a göre genç kız öldürülmeseydi kırk altı yıl daha yaşayacaktı ve muhtemelen altmış beş yaşında vefat edecekti. Kızı öldürüldüğünde kırk sekiz yaşında olan baba Mehmet C'nin kalan ömrü ise yirmi üç yıl olarak hesaplandı. Böylece asgari ücretle çalışacak gibi değerlendirilen Şehriban'ın kırk altı yıl boyunca kendisine yaptığı harcamalar dışında babasına yapabileceği maddi destek yirmi üç yıl üzerinden yirmi iki bin olarak hesaplandı. Yani o ki aile tazminatı kabul ediyor. Hukuk ise Şehriban'ın cinayete kurban gitmese kaç yaşında öleceğini hesaplıyor ve bunun bedelini para olarak ortaya çıkarıyor. on dokuz yaşındaki zavallı Şehriban'ın hayatı sadece yirmi iki bin değerinde. Sıradaki olay yine Türklerden. Ancak bu sefer korkunç ayinleri Türkiye'de değil, Ukrayna'da gerçekleştiriyorlar. Haberleri takip edenlerin birçoğunun hatırlayacağı olay bundan yaklaşık yedi sene kadar önce Ukrayna'da yaşanıyor.
Ukrayna'da dört Türk vatandaşı başka bir Türk vatandaşını ormanlık bir alana götürüyorlar. Burada satanizme uygun olduğunu düşündükleri materyaller ve mumlar yakıp Türk vatandaşını yere yatırıyorlar. Kurbanın altında ve çevresinde birçok pentagram işareti de çiziliyor. Kurbanın sağ bacağına kesik atan katiller, serum hortumunun bir ucunu bacağındaki atar damara doğru sokuyor. Diğer ucunu ise ağzından sokup boğazına kadar ittiriyor. Bacağını havaya kaldırmasıyla kendi kanını içmeye başlayan kurban bir süre sonra kan kaybından beyaz renge dönüyor. Bunun üzerine dört katil kurbanın vücuduna sopalarla vurarak oracıkta öldürüyorlar. Olaydan sonra araştırmalara başlayan Ukraynalı yetkililer cinayeti işleyenlerin de dört kişilik Türk satanist grubu olduğunu, ayrıca bunların insan kaçakçılığı yaptığını kamuoyuna duyuruyor. Bu vaka ise Rusya'dan hem de cinsel ilişki sırasında meydana geliyor. yirmi bir yaşındaki Anastasia'nın yirmi dört yaşındaki Dimitri'yi öldürdüğü iddiasıyla tutuklanmasının ardından birbirinden ilginç detaylar ortaya çıkmaya başladı. Cinsel ilişki sırasında birbirine şiddet kullanmayı tercih eden ikiliden Anastasia, sevgilisini yanlışlıkla boğduğunu iddia etmiştir. Ancak ortaya çıkan yeni detaylar satanist bir ayine işaret ediyor. Eski bir polis olan Dimitri, vücudunun parçalandığı ve cesedindeki kanın boşaltıldığı ortaya çıktı. Rusya'nın Oryol kentindeki polis departmanı maktulün kafası, elleri ve ayaklarının Anastasia'nın buzdolabında bulunduğunu ifşa etti. Adamın penisi, dudakları, kulakları ve parmaklarının kesilerek şeytani figür Baphomet'e benzetilmeye çalışıldığını açıkladı. Dimitri'nin üvey annesi Nina, oğlunun ve sevgilisinin satanizmle ilgilendiğini ifade etti. Babası Igor da oğlunu çevresi konusunda uyardığını ancak kendisini dinlemediğini belirtti. Anastasia tutuklandığı sırada bunu istemeden yaptığını söylese de daha sonra ifadesini değiştirdi. İlişki sırasında kendisi gibi satanist olan erkek arkadaşının kendisini boğarak öldürmesini istemesiyle olay bir anda gerçekleşiyor. Daha sonra erkek arkadaşını satanizme uygun bir biçimde ritüellerde kullandığını ve ardından önemli parçalarını kesip dolapta dondurduğunu ifade ediyor. Yaşanmış satanist cinayetlerinin bu bölümünün sonuna geldik. Bu seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Bu seriyle ilgili görüşlerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Natalia adındaki on beş yaşındaki genç kız Facebook'tan tanıştığı genci kendini öldürttü.
Kolombiya'nın başkenti Bogota'da yaşanan olayda on beş yaşındaki genç kızın Facebook'tan tanıştığı bir kişiyle intihar anlaşması yaptığı öğrenildi. Satanist ayiniyle öldürülen Natalia'nın cesedi geçtiğimiz yıllarda yirmi iki yaşındaki Francisco Vellozi'nin yanında bulundu. Otel odasında hiçbir şiddet işareti olmaması ve cesetlerin yanında şüpheli bir madde bulunmaması akıllara intihar anlaşması yapıldığını getirdi. Psikolojik problemler yaşadığı bilinen Vellozi'nin genç kız ile Facebook'ta tanışıp buluşmak için anlaştığı ortaya çıktı. Ailesine arkadaşıyla buluşacağını söyleyerek evden çıkan Natalie eve bir daha dönmedi ve üç gün sonra cesedi bulundu. Ailesinin anlattığına göre Natalie, Vellozi'nin ile Facebook'ta satanist ritüelleri üzerine konuşuyordu. Anne ve baba kızlarının internette kurduğu iletişim üzerinde daha kontrolcü olmadıkları için pişman olduklarını belirttiler. Öte yandan Vellozi'nin annesi çiftin Facebook üzerinden tanışmadığını ve iki yıldır birlikte olduklarını öne sürdü. Anne, oğlunun satanist olmadığını ve psikolojik problemler yaşamadığını da söyledi. Olay üzerinde araştırma yapan Kolombiya polisi, Natalie ve Vellozi'nin hem kendi aralarında hem de diğer yabancılarla birçok satanist ayininde bulunduğunu ortaya çıkardı. Daha sonra Natalie'nin hamile kalması, yaşının küçük olması ve çocuğun kimden olduğunu bilmemesi üzerine büyük bir bunalıma girdi. Ailesinin bunu duymasıyla hayatının zindan olacağını düşünen Natalie, Vellozi'yle birlikte evlerini terk edip kaçmayı planladılar. Ancak bunun bir kurtuluş olmadığı kanısına vardıktan sonra intihar anlaşması yaparak canlarına kıydıkları ortaya çıktı. Aile kontrolünün ne kadar önemli olduğunu burada bir kez daha görmüş oluyoruz.